Bugün Mod Tasarım'dayız. Burası teknoloji sektörüne odaklanmış bir e, ofis tasarım şirketi. Dolayısıyla da burada farklı konseptler var. Özellikle teknoloji sektöründe ihtiyaçları çok iyi belirlemiş ve bu ihtiyaçlara yönelik de farklı çözümler sunmuş bir yapıdan bahsediyoruz. Gelin bu yapının detaylarını Ercan Bey'den alalım birlikte. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bizi ağırladığınız için bugün. Ee, çok güzel bir yer. Birazdan izleyicilerimize de burayı gezdireceğiz. Öncelikli olarak Mod Tasarım'ı bir tanıyalım mı sizin ağzınızdan?
Olur. E, Mod Tasarım e, aslında bir mimarlık işletmesi, iç mimari mekan tasarımı yapan bir firma. E, sadece mekan tasarlamak da değil, aynı zamanda bunların üretim konularını da başarabilmiş, e, tasarladığı şeyin üretilmesini sağlamış bir firma ama e, biraz daha hacimlerini büyütmüş. Hem e, bir e, endüstriyel tasarım ve niteliksel mekan tasarımı yaparken bir yandan da e, mobilyasını, akustik sistemlerini ve e, bölme sistemlerini, işte mekanlarda kullandığınız ofis bölme sistemlerini üreten güzel de bir tesis sahibi.
Hı hı.
E, şu an içinde bulunduğumuz alan yine Mod Tasarım'a ait ofiste her şey e, binası ve burada ofise dair ne arıyorsanız, e, özellikle sektör olarak ya biz bunu resimlerde görmüştük dediğiniz ne varsa deneyimletmek üzerine bu mekanın içerisinde iki bin metrekarelik bir deneyim merkezinin şehrin içerisinde konumladığımız yer.
Hı hı.
E, Mod Tasarım hem Levent'te e, bu lokasyonda hem İkitelli'de fabrikasında, çok yakında da e, Sivas'taki büyük üretim tesisinde e, sonuçlar alacak. E, yurt dışında e, Amerika'daki yerimiz bu sene faaliyete geçti. Yine Gürcistan'daki yerimiz. Biraz yurt dışı açılımlarımıza başladı diyebiliriz.
Hı hı. Burada şimdi çok teknoloji ağırlıklı bir şey görüyorum, odak görüyorum açıkçası.
Evet.
Dolayısıyla teknoloji şirketlerinde de yoğun bir şekilde e, tasarımsal dönüşüm var, çalışma kültürü dönüşümü var.
Hı hı.
Hatta pandemiden sonra şimdi bir ofise dönme şeyi de başladı şu anda.
Evet, trendler yüksek.
Evet, dolayısıyla ofisler belki yeniden dizayn edilecek. Bu çerçevede bakıldığında bir teknoloji operasyonunda bu bir çağrı merkezi olabilir veya işte yazılımcıların çalıştığı bir yer olabilir. Ne lazım tam olarak?
Tam olarak ne lazım? Pandemi bize eve git, evi yaşanabilir, nitelikli çalışabilir alana dönüştür başlangıcı yaptı.
Hı hı.
Biz hemen o dönemin sonunda Türkiye'deki iyi ve nitelikli e, sektöründeki lider firmalarla kendi mekanlarını da hibrit ofise dönüştürürken ev konforunda ofis dönüşümleri yaptık. Şimdi bunun bir silsilesi vardı, yayılmaya çalıştı ve şu an uzun zamandır da ofislerin yeniden dönüşümü, yeniden çalışmasını e, ayaklandırıyoruz. En önemli kavramı da teknoloji firmaları, bilişim sektörü oluşturuyor.
E, artık sadece bir masaya sahip olmaktan daha öte inanılmaz sosyal alanlar yapıyoruz. Çalıştıkları mekanın akustik konforu o kadar önemli hale geldi ki biz akustiği iki bin dokuzdan beri üretir haldeyiz. Çok birçok belgemiz var. Ancak akustiği ofisin içerisinde nasıl anlatacağımızı pandemi sağladı.
Evet.
Çünkü online görüşmeler sesin patladığı ve inanılmaz ses yankılarının olduğu, anlaşılmadığı yerler hem bireysel evde olsun, hem ofisinizde bireysel odalarınız olsun, hem de açık alanlarda akustik çok ciddi bir önem arz etmeye başladı. Şimdi insanlar sadece akustiği değiştirmek, sadece mekanda birkaç şey değiştirmek değil, komple yekpare ne yapabiliriz de en güzeli de firma yöneticilerinin insan kaynaklarına ve danışmanlarına, içerideki birimlerdeki insanlarına danışarak ve o takımı bir araya getirerek bizimle görüştürdüğü süreçlere başladık.
Hı hı.
Biz artık şirketler teknoloji firmasıysa şunu yapmaya başladık. E, lütfen içinizdeki çalışanlarınızdan bir konsorsiyum, bir etki grubu oluşturun. Etki grubunun taleplerini bir dinleyelim. Şirketin kendi vizyonunu konuşalım. Gelecekte yapmak istediklerini insan kaynağı planlamasında görelim. Buna istinaden bir mekan tasarımı yapalım dediğimiz yer başladı. Şimdi orada da üç tane ayrı fonksiyon çalışıyor. Bir tanesi içeride küçük değişiklikler, akustik olmazsa olmaz zaten.
Hı hı.
İkincisi e, bu mekanın e, ilaveleri büyütmelerini de nasıl yapabileceğiz? Bunlar bir tanesi de hadi her şeyden vazgeçiyoruz, yeni baştan tasarlayalım.
Hı.
Merak etmeyin. E, herkesin Amerika'daki büyük teknoloji firmalarının mekanlarından bir sürü resimlerini paylaştığı yapıyı biz uzun zamandır pandemi öncesinde de yapıyorduk.
Hı hı.
Pandemi sonrasında da inanılmaz yapmaya başladık ve teknoloji firmalarının bu konudaki talepleri gerçekten haklı.
Hı hı. Hı hı.
Sadece bir masa vererek zorladığımız konuların artık mekan çözümü, ister masasında çalışsın, isterse auditorium'a geçsin çalışsın veya onlar için haftalık takvimler halinde bir etkileşim, etkinlik olsun, isterse geçsin orada yapsın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için hem hibrit çalışmada evden çalıştıklarında hem de ofise döndüklerindeki kavram artık çok nitelikli hale gelmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Biz çok az firmayız sektöründe, çok mimarlık ofisimiz var. Her biri ayrı ayrı ama konu ofis olunca bir de bu deneyimleri dört binden fazla müşteri için, iki yüz yetmiş binden fazla çalışan için deneyimlediğimiz ve bu bilgi bizde olduğu için de know-how'umuz çok iyi gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin de her ne kadar iyi şeyler yapsak da hala know-how sizin tavsiyelerinizle yürüyor.
Hı hı.
Diğer firmaların tavsiyeleriyle ve güzel işler de tamamlıyoruz. En güzeli de şu, bugüne ait bir şey yaptığımızı artık düşünmüyorum. Bugün ve bugünden sonraki en az üç yılı kapsayacak yeni nitelikli ofisler yapıyoruz.
Evet.
Yormuyoruz, yorulmuyorlar ve insanlar artık bu mekanlarda insan kaynağı ihtiyacını da çok güzel bir ofisiniz varla karşıladıkları için de güzel sonuçlara gidiyorlar.
Hı hı.
Biraz geniş anlatmaya çalıştım.
Orada ama benim özellikle e, altını çizmek istediğim şey şu, yani şirketler bu scale up, scale down, yani hani hızlı büyüme, hızlı küçülme durumlarında da <coughs> öyle ekstra yatırım yapmak istemiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani buraya mesela yirmi kişilik bir e, mobilya alanı oluşturdularsa bir anda kırka çıkabilmek veya işte bir anda daha da aza inebilmek de e, eş ve uygun bir mobilya veya işte ofis e, ortamı tasarımı yapabilmek istiyorlar. Aklıma da şu geliyor bir yandan. Şimdi böyle seksenli yıllarda şeyler vardı, kapalı ofisler vardı, öyle değil mi? Herkesin odası vardı, departmansal ofisler, oda oda.
Her oda oda. Bir de cam kenarı odalar.
Evet, onlar, evet, onlar şeydi değil mi?
Çalışanların güneş görmediği odalarımız vardı.
Yönetici odaları. Ondan sonra bu cubicle mantığı geldi ama insanı böyle bireyselleştiren, daraltan, sıkan. Sonra onlardan da biraz vazgeçildi galiba. Şimdi açık ofislere geçtik. Tasarım dilinde ne değişiyor? Yani insan değiştiği için mi değişiyor bunlar?
Tamamı insan odaklı tasarımla ilgili.
Evet.
Şimdi yönetici veya kurum kültürüyle başlayan yapı e, pandemiden önce çok uluslu firmalarda, pandemiyle beraber yereldeki büyük firmalarda şimdi herkese yayıldı.
Hı hı. Evet. Evet.
Bireyleri biz artık ne istediğini bilen e, varyasyonlarda çok farkındalığı yüksek insanlar olarak yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Hem kurum içinde hem içerisinde bulunduğumuz medya yapılarından kaynaklı.
Hı hı.
Her şeyde ulaşabiliyorlar. Bundan dolayı da insan odaklı tasarım, insan odaklı aydınlatma, insan odaklı mobilya, insan odaklı ürün kavramı çok net oturdu.
Hı hı. Hı hı.
Dünyada zaten çok uzun zamandır vardı. Ee, bir e, Amerikalı'nın ofis içerisindeki çalışma dinamiği ve yapısı e, başka şeyler ararken şimdi bütün teknoloji şirketlerine bakıyoruz, hemen hemen aynı yapılara gelmiş bir konuyu konuşabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, çoğunun özellikle bizdeki kavramda sizinle aynı potansiyele sahip. Teknoloji ve bilişim şirketleri büyüyor. Ve onlarla beraber bu hızlı büyümenin içerisinde biz de oluyoruz. E, ve yirmi kişiden kırk kişiyi söylüyorsunuz ya, biz yirmiden kırkı hiç görmedik.
Öyle mi?
Tabii biz üç beşten on beşi yüzü gördük.
Hımm.
Şimdi bizim e, özellikle arkadaşlarımızın e, kanalize olduğu kavramdı o.
Hımm.
O hızlı geçişi yakaladığımızda sonraki binlerini, sonraki on binlerini, sonraki yüz binlerini görmek mümkün.
Hı hı.
Çünkü şu an e, sektörde beş altı bin kişilik lokasyona sahip olan firmaları da kullanıyoruz. Onlarla da çalışıyoruz.
Hı hı.
Biz bunun dışında e, global firmalarla çalıştığımızda yüz bin çalışan olan insanlar biliyoruz artık.
Hımm. Evet.
Yani bunların fabrikalarına çok yoğun insanlar çalışıyor ama ofislerinde de bunlar var.
Evet.
Peki bu büyüme nasıl? E, Türkiye'de çok hızlı büyüyoruz. Bütün sektörlerimiz çok hızlı büyüyor.
Hı hı.
Özellikle startuplar. E, bir anda bakıyorsunuz böyle bir sıkışık bir üç beş ay, altı ay, bir sene oradaki zorluk bir anda aşılıyor, hızlı büyüyor.
Hı hı.
Peki bunlar küçülüyor mu? Pandemide küçüldüğünü gördük.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü ofislerin çok verimsiz kaldığı, kimsenin ofisine gitmediği ama teknoloji odaklı konuşacaksak kesinlikle küçülmeyi teknoloji firmalarında görmüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, Büyük firmalar ne yaptılar? Mekanlarındaki fazla alanları, atıl alanları kendi kurumlarının eş firmalarına hibrit ofis olarak açmaya başladılar.
Hı hı.
Coworking alanları oluşturmaya başladılar. Biz şimdi markadan bağımsız söyleyeyim, beyaz eşya markalarından bir tanesi bütün lokasyonlarında kendi topluluğunun çalışanları içinde e, gidip kapıyı çalıp girebileceği ve çalışabileceği alanlar yarattı. Şimdi e, atıl alan diye bir kavram kalmadı. Hemen atıl alanımız kaldıysa küçülelim kavramı da artık yok. Hadi oraları daha sosyal yapalım.
Hı hı.
Hadi oraları daha etkisel yapalım. Daha entelektüel bir boyutumuz olsun kavramı artık çalışıyor.
Hı.
Öyle söyleyebilirim.
Ercan Bey, şimdi çok güzel anlattınız. Gerçekten de şirketlerde bir kültür değişimi de var.
Evet, evet.
Bir yandan da bu kültür değişimi çalışma ortamının değişimini de yarattı. Burada da galiba böyle ortak çalışma alanı oluşturma gibi bir dönüşüm var, öyle değil mi?
Evet.
Neler yapacaksınız bu Levent'teki lokasyonda?
Şimdi Levent'teki lokasyon iki bin metrekare bir deneyim merkezi. Neyin üzerinde bir deneyim? Ee, bir ofisin bütün dinamikleriyle elinizle dokunabileceğiniz, gözünüzle görebileceğiniz bir niteliğini oluşturmaya çalıştık.
Hı hı.
Bu nedir? Sadece bir üç D tasarım değil, niteliği de görün, dokunun. Şimdi yapıyı oluştururken e, örneklememiz gerekiyordu. Şimdi bu mekanın içerisinde e, bazı alanlar ve hacimler olması gereken niteliksel değerlere getirilerek sergilendi.
Hı hı.
Ama ekip arkadaşlarımızla beraber ya biz kendi sektörümüzdeki ve bilişim sektöründeki arkadaşlarımız için bu mekanları hem deneyimle hem kullan, acaba bunları coworking yapabilir miyiz diye. Evet, olumlu da bir etkisi oldu bunun ve şu an yapı itibariyle içeride yaklaşık olarak yüz kişilik kapasiteli e, odalar ve açık alan coworking alanlarımız oluştu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, baktık sektörün en büyük dinamiklerinden bir tanesi eğitim ve toplantı yapmak için mekan azlığı. E, onlarla da ilgili bir tane toplantı masası, dört tane sandalyenin toplantı odası olmayacağını bildiğimiz süreçleri de ayaklandırdık burada, eğitim salonları da.
Evet.
Sektörün çok dinamik, önemli konuları sektör buluşmalarının yapılması için güzel bir seminer alanı oluşturduk. Eğitimlere de gelebiliyorsunuz ve B iki B alan oluşturduk. O kadar küçük heyetler halinde Türkiye'ye geliş ve B iki B etkinlikler yapılmaya başladı ki bunun için koca koca otellerin oluşturulmasına gerek yok. Bunların her biri üç tane dinamiği esas aldı. Bir tanesi biz ne yapabileceğimizi doğru anlatalım.
Hı hı.
Olması gerekenleri doğru ifade edelim, insanlar anlasınlar. İkincisi yapı itibariyle bu alanları insanlar kullansınlar ve bu kullandıkları ile ilgili alandaki verimliliği arttıralım.
Hı hı.
Üçüncüsünde de e, bu yapıyla ilgili eğer e, sektöre bir örnek teşkil edeceksek biz bu örneği ilk yapan olalım. Çok güzel mekanlar, beraber de gezersek e, içeride size bu alanları güzelce de anlatmış olacağız.
Hı hı. O zaman bir ayaklanalım, beraber bir gezelim, olur mu?
Tabii, tabii, tabii.
Peki.
Burada farklı bir yer var. Burası galiba bir seminer salonu, öyle değil mi?
Evet, hem kendimiz burada e, bildi, sektör içi bilgilendirmeleri yaptığımız yapıyı oluşturuyoruz. Hem sektör paydaşları gidip burada çalışmalar yapıyor, yapabiliyor. Aynı zamanda da birçok firma bu alanı kiralayarak bu mekan içerisinde etkinliklerini, toplantılarını yapıyorlar. Bazen kahvaltılı organizasyonlar var. Tabii bizim akustik ürünlerimizi ve işte burada gördüğünüz birçok yapıyı da sergiliyoruz.
Şimdi burada böyle rengarenk havalandırmalar var.
Hı hı.
Bunlar da bu tasarımın bir parçası diye anlıyorum. Doğru mu?
Tabii şimdi içeride bizim kendi mekanımıza doğru taze hava vermek için ve şartlandırarak vermek için kullandığımız hava kanalları aynı zamanda iç mekanda da bazı konseptler sunuyor. Bazen yuvarlak kesitleri, burada gördüğünüz gibi elips kesitler var ama mesela en büyük problemleri hatırlar mısın ofislerde?
Hı hı.
Ee, bana çok hava geliyor, çok soğuk geliyor. Onlara hiç gelmiyor kavram var. Biz bunu nasıl çözdük görmek ister misin? Gel göstereyim.
Tabii görelim. Hadi bakalım.
Bak mesela burada bir tekstil hava kanalı var.
Hı hı.
Ee, bak şekli de büzgüsü de. Mesela bunu bir açalım şimdi. Ee, açılınca bak bir anda şişeceğini göreceksin.
Hı hı.
Ve yapı itibariyle de her zerresinden havanın çıktığı, artık kimsenin ya bu bana çok geliyor, bana az geliyor diyeceği bir yapının olmadığı ve etki alanının çok güzel olduğu bir yer.
Evet.
Mesela sadece o deliklerden değil, onlar özellikle bu aksta biraz daha yoğun olsun diye.
Şu anda bu deliklerden bir hava gelmeye başladı bana.
Ama her zerresinden çıktığı için mesela bunu görene kadar tekstil hava kanalının varlığını bilmiyorlar.
Hmm. Evet.
Maliyet tablosuna görünce de reddettikleri bir yapıyı görünce hemen istiyorlar.
Hı hı hı. Süper. Şimdi hava kanalını gördük. <laughs> Güzel, o hava geliyor.
<laughs> Güzel. Hava geliyor ya.
Evet. Şimdi burada minik bir çalışma alanı konsepti var. Ee, yukarıda bir projeksiyon cihazı görüyorum ama şunlar o projeksiyon cihazını gizlemek için değil, değil mi? Bunların başka bir <laughs> amacı da var herhalde.
Tabii tabii. Burası hem kütüphanemiz hem misafir ağırladığımız yer hem de böyle rahat çalışma için arkadaşlarımızın geldiği alan.
Hı hı.
E, tavanda akustiği sadece belli formlarda değil her formda kullanabildiğimizi göstermek için yaptığımız e, özel bir çalışma bu.
Hı hı.
E, hem burada akustik konforu sağlıyoruz hem de e, tasarım ve şekli itibariyle biraz farklı bir yapı var.
Hı hı.
E, her birinin başka bir anlamı var aslında, akustiği göreceksiniz. Ama burada son derece rahat hem çalışma alanında çalışabiliyorsunuz hem bir sürü kitabınız var burada.
Hı hı hı.
Sektör olarak bir şeyleri de inceleyebiliyorsunuz. E, hatta e, geniş kapsamlı kahvaltı organizasyonumuzda e, kapış kapış giden masamız diyebiliriz.
Hı. Burada. <laughs> Evet. Peki bu akustikle ilgili başka örnekler de var galiba, değil mi?
Tabii örnekleri de göstereyim size.
Onlara da bakalım o zaman.
Hı hı.
Ercan Bey, bunları e, artık daha sık görmeye başladık galiba. Bunlar e, mahremiyet sağlıyor. Bir de phone booth, telefon görüşmesi için mahremiyet sağlıyor, değil mi?
Aynen. E, ofislerde o artık olmazsa olmazlardan bir tanesi. Sonradan yapılmış ofislerin içerisinde E, daha çok mekan içerisine hazır obje olarak geliyor bunlar.
Hı hı.
Burada gördüğünüz yapı tek kişilik konuşma kabini ama bunların toplantı kabinlerini de yapıyoruz.
Öyle mi?
Hatta bu kare modülümüz, elips modüllerimiz de var.
Hmm.
Onların içerisinde neler var? Onlarda dört kişilik toplantı yapabiliyorsunuz. Yönetsel odalar çıkartabiliyorsunuz. Yani artık yöneticileriniz için açık ofisin içerisinde bir masa yapmak yerine onu da bu phone booth'lardan yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Şurada bir tane de var herhalde.
Bir tane var, göstereyim onu da.
Buyurun ona bakalım. Burası da o bahsettiğiniz e, toplantı odası.
Evet, burası da, evet, burası da,
Biraz da yönetici odası. Burası şimdi bir ofisin başka bir alanına böyle kapalı olarak sıfırdan dizayn edilebiliyor, öyle mi?
evet ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu oda tekerlekli ve hareketli. Evet, evet.
Öyle mi?
Ee, yaklaşık olarak dört, maksimum altı kişiyle bu odayı istediğiniz yere kaydırabiliyorsunuz. Enerji ve iklimlendirme sistemlerinin tamamı yukarıdan branşmanlarla geliyor.
Hmm.
Yani bunun en büyük özelliği ne? Siz bunu isterseniz toplantı odası yapabiliyorsunuz, istiyorsanız yönetici odası yapabiliyorsunuz. Çalışma dinamiğini ayrıca yapıyoruz.
Evet.
Mutlaka zemini yükseltilmiş bir noktada oluyor tekerlekten dolayı.
Hı hı.
Tavanda akustikleri var, duvarda da akustikleri var ve şeffaf bir ortam. Hem masada sürekli toplantı yapabileceğiniz düzeyde çalışabiliyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz de dönüyorsunuz arkanızı ve sadece o mekanın içerisinde çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Tavanda da yine benzer bir akustik çözümü var görüyorum.
Evet.
Bunlar çok çeşitli sizde.
Bizde e, her birinin mekan içerisinde kullanım alanları farklı. Bu özellikle e, U-Baffle olarak adlandırılan bir isim. Çok özel bir teknoloji gerekiyor bunu yapmak için.
Hı hı.
E, bizim akustik sistemlerinin dünyada da Türkiye'de de makinesi yok.
Hmm.
Hepiniz, yani hepimiz bunlarla ilgili makineleri kendimiz yapmak zorunda kalıyoruz.
Hmm.
Bu da onlardan bir tanesi.
Peki şurada duvara monte bir akustik sistemi gördüm. Bir de ona bakalım mı beraber?
Tabii tabii. Bak mesela arkadaki duvardaki panelleri göstereyim. Biz burada elimizde imkan olduğu için inanılmaz miktarlarda kullandık. Çok daha az öz niteliklerde bunları uygulayabiliyorsun. Yanındaki modüllerden de hem dekoratif hem akustik.
Hı hı. Şimdi başka bir odadayız. Burada da yine çok farklı bir e, akustik e, ne diyelim yapı var yukarıda tavanda. Ondan bahsetmek ister misin birazcık?
E, farkında mısın? Sesin yansımıyor.
Evet, evet. Biraz da böyle şey tedirgin edici bir durum <laughs> yani.
Yankılanmıyor. <laughs> Fısıltı düzeyinde
Şey, kapalı odada şeyim gibi yani hani hiç sesi yankısı gelmiyor. Kendi sesimi kendi kulağımın içinden duyuyorum gibi. Evet.
bir Alman devinin Türkiye'deki Ar-Ge biriminde bu uygulamaları yaptıktan sonra şikayetler, bir iki ay sonraki şikayetler aldık. Ya eskiden fısıltıyı da konuşuyorduk, şimdi konuşamaz olduk.
Hı hı.
Yani her şey her şey net mi?
Evet, evet, evet.
Şimdi sesin çınlamasını aldığınız zaman, yani yankı etkisini geri vurup yansımasını aldığınız zaman net berrak kalıyor.
Hı hı.
Biz sesi yutmuyoruz.
Evet, evet.
Biz sesin geri dönüşlerini minimize ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi böyle bir mekanda, mesela burası konsept alanlardan bir tanesi. on kişilik bir ofis burası.
Hı Hı.
E, hem masalarda özel yutucular var, hem de masa alanlarında istiyorsanız bu şekilde yerine geçebilen modüller var.
Hı. Hı hı, hı hı.
Yani istediğiniz gibi masaların boyutlarında bir masada iki kişi, üç kişi çalışabileceğiniz unsurlar da olabilir.
Evet.
Ama temelde konsepte zemini, masası, mobilyası, akustik separasyonu ve tavan unsurlarını biz aydınlatmasıyla birleştiriyoruz. Yani bu buna beşli paket diyoruz.
Evet.
Aydınlatma da çok önemli. Aydınlatmayı standart, işte şöyle bir efekt olsun diye yaptığımız konulardan çıktığımız önemli bir yerdeyiz burada.
Hı hı.
Mesela tavan, sen oradayken ben göstereyim. Mesela aydınlatmayı burada derecesine düşürerek çalışma or- Mesela yazılımcı ve bilişimci arkadaşlarımız için en büyük değerlerden bir tanesi ışık istemiyorlar.
Tabii. Hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman da ışığı minimize edebilmeniz lazım.
Evet, evet.
Bir ofis için olması gereken değerleri sağladım diyerek sadece mimar olarak işin içinden çıkamayız.
Evet.
Onun için, onlar için de buna ulaşılabilir ve erişebilir konfor yaratmak zorundayız.
Evet. Siz işe odaklı ama biraz teknoloji odaklı olmak kaydıyla işe odaklı çözümler sunmuş oluyorsunuz. Şurada bir yazılım ekibinin çalıştığı anda sessizlik, ışık, ondan sonra ik, ik, evet, evet, evet.
Kesinlikle. İklimlendirme çözümüne kendileri kumanda edebildiği, e, zemini tavanı duvarı her şey imkan dahilinde burada görmedikleri bir taze hava aksiyonu da var burada.
Hı hı.
Taze hava da sistemin içerisine giriyor. Onun için doğru hava, doğru iklimlendirme, ışığın doğru yansıtıldığı ve mekan içerisinde akustik unsurların doğru olduğu kişisel çalışma alanıdır. Yani bunu deneyimledikten sonra merak etmeyin.
Süper.
Bundan sonraki bütün ofislerini böyle yapmak istiyorlar, böyle istiyorlar ve bu yani işin pahalısı ucuzu diye bir kavramı yok burada.
Hı hı.
Biz de belki az pahalı, az yüksek ama çok kaliteli bir şeye ulaşıyoruz.
Evet.
Kaliteden kastımız malzemenin uzun süre dayanımı değil, doğru ofisi yapmakla ilgili.
Hı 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 hı.
Çok önemsiyoruz ve arkadaşlarım için doğru olduğunu düşünüyoruz.
Süper. Peki, başka yere geçelim hemen isterseniz.
Geçelim abi. Sizi bu mekanın içine sokayım.
Evet, burada farklı bir mekan var.
Hı. Şimdi burada, burası en sessiz odalardan bir tanesi.
Burada da bir sessiz durum var bu arada. Evet.
Burası akustik doğru yorumlanmazsa bundan biraz daha fazlası oluyor.
Hı.
Şimdi duvarda çalışma alanında yutucular var, tavanda yutucular var.
Hı hı. Evet.
Sert yüzey kalınmış durumda. İnsanlar burada çalıştıktan sonra inanın bana ee, buradan hemen çıkmak isterler.
Hı hı.
Yani çok fazlasını yapmak nasıl iyi olmaz onu anlatıyoruz.
Hı hı.
Burası eğer bir radyo yayını yapacaksınız, bir e, podcast çekeceksiniz, onun için organize edilmiş alanlardan bir tanesi.
Podcast çekecekseniz. Evet, evet. Hı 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 hı.
Burada da başka konsept sunuyoruz. E, artık coworking alanlarında çok e, yapılar var. Standartlar çok düşük. Biraz arttıralım, daha fazla neler yapabiliriz diye oluşturduğumuz alanlardan tavanı, duvarı iklimlendirmesi, işte kablo hiç göstermeyen sistemleri, e, çok rahat priz ulaşımları, e, herkes prizi takıyor, kabloyu nereye saklayacağımızı bilmiyoruz vesaire.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için ya burası, düşünsenize, E, hepimizin en büyük problemini tatil için gittiğimiz otellerdeki odayı çok beğenip bizim niye evlerimizde bu odalarımız yok diyoruz.
Evet, evet.
İşte bu da onlardan. İşte bu ofisin bizde niye yok?
Evet.
Sizde de olabilir.
Evet, evet.
Yani artık olabilir.
İklimlendirme de burada farklı anladığım kadarıyla.
Evet evet, iklimlendirme de burada. Hatta önemli bir partnerimiz var.
Hı hı.
Burada kişinin direkt sırtına ve belini üflemeyen, yatayda yüz yetmiş dokuz derece açıyla basan ve e, herkese doğru konforu sağlayan özel bir, basit bir klima gibi gözükebilir dışarıdan ama niteliği ve içeriği çok önemli.
Hmm. Evet. Buraya gelmişken, şimdi bu tarz odalar aslında sizin showcase, showroom odalarınızdı.
Evet evet.
İnsanlara farklı şeyler gösteriyordunuz ama artık burası tasarım dünyasında veya işte design dünyasında veya teknoloji dünyasında böyle paydaşlarla beraber çalışmak isteyenler için bir coworking alanı oldu, öyle değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Şimdi coworking'in şöyle bir avantajı var. Şimdi mesleki formasyonları bir araya getirmek çok önemli. Biz iç mekan tasarımcılarının etkinlik yapabilecekleri, eğitim yapabilecekleri, ürün tanıtımı, tanıtımı yapabilecekleri ve toplantı yapabilecekleri alanları burada oluşturduk.
Hı hı.
Ancak onlar için onların da bir bilişim altyapısına ihtiyacı var. Biz artık e, ekrandan sürükleyip bıraktığımız, teklifini hazırladığımız, mekanı oluşturduğumuz özel ürünleri bilişim sektöründe e, devrim niteliğinde kullanmaya başladık.
Evet.
Şimdi bunlar varsa o arkadaşların da bu mekanların içerisinde bizim sektörümüze istinaden burada olması önemli.
Hı hı.
E, startup olarak bir başlangıç yapmak isteyen firmalar için önemli, önemsiyoruz. Biz sadece iç mekan tasarımcıları açısından değil, bilişimciler açısından da bu mekanları kullanıma sunuyoruz.
Evet.
Zaten çok hızlı büyümeyi anlatmıştım ya.
Hı hı.
Çok hızlı büyümelerin sonucunda hemen ya kendi mekanlarını yeniden yapıyoruz, yeniden yeni baştan yapıyoruz ya da onlar için daha büyük alanlar yapıp yine kiralama yapıyoruz onları.
Hı hı. Evet. Ercan Bey, birbirinden farklı konseptleri gördük. Burada duvar üniteleri, tavan üniteleri, e, farklı konseptlerde çalışma alanlarını gördük.
Hı hı.
Mod Tasarım biraz teknoloji sektöründe belki çağrı merkezleri, yazılım geliştirme alanları başta olmak üzere odaklanmış, e, farklı ürün ve çözümler sunuyor. Bunları anladığım kadarıyla globale de açıyorsunuz. Tebrik ediyorum.
E, teşekkür ederiz. Bunun bir e, yerli girişim ve e, bütün sektörü kapsadığını unutmamak lazım. Bu yapıya herkesi davet ediyoruz. Burayı görmenizi de istiyoruz. İkramlarınız bizden, onu da söylemek lazım.
Ah, süper.
E, ama burayı deneyimleyin. Bir şey almanız gerekmiyor. Ama bu deneyim size yapmak isteyeceklerinizle ilgili doğru bir ipucu verecektir.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Evet, Mod Tasarım'ın ofisini gezdik. Burada farklı ofis tasarımları var. Dediği gibi Ercan Bey'in, burayı deneyimlemek isteyenler de kapısı açık. İkramlarla beraber sizleri buraya bekliyor.